Bugün on beş sıfır altı iki bin on yedi. Şu anda Zonguldak Çaycuma'dayız. Ünal'la beraber, Ünal Doğan'la. He? Çaycuma'sı burası işte, karşısı Ünal. Çaycuma bura. Çay da bura demek ki Çaycuma'nın. Şu anda bir beş dakika mola verdik buradan. Amasra'ya gideceğiz. Saat üçe kadar Amasra'da duracağız. Saat üçten sonra da Zonguldak Kozlu'ya gideceğiz Ünal'la. Bak buraya seyir şeyleri koymuşlar, oturarlar Ünal. Ben burada ilk defa bu kadar bir su gördüm. Defalarca geldim. Müthiş bir su var. Çaycuma'da. Gördüğünüz gibi müthiş. Müthiş müthiş. Buraya oturak yapmışlar. Evet, burada oturup. Ha, ben böyle oturuyorum. Manzara harika vallahi. Ha, ay. Yok, yok. Şu burada tam bu tarafa da çık. Elin elin geri bak, elin geri. Şuradan dönek geri git. Şurada bir şey sen. Bırak git sen. Dur sen.